Günümüzde insanların çok eşli yaşantıları aslında karanlığa hizmet eden enerjilerin tuzaklarıdır. Bu şekilde yaşayan insanlar çok hızlı ruhsal çöküşe geçerler. Ruhlarındaki yorgunluk ve tükenmişlik, bıkkınlık, depresyon hali, sağlıksız ilişkileri yaşamalarına neden olur. Ve karanlığa, negatif kutba yaklaşmaları bu yüzden daha hızlıdır. Cinsel birliktelik, yüksek enerji alışverişlerinin yaşandığı bir durumdur. İçinde sevgi duygusu barındırmayan birlikteliklerde yaşanılan cinselliğin içeriğinde bir sürü negatif enerji vardır. Bu durumu frekansı düşük titreşimde olan biriyle paylaştığınızda kendi yaşam enerjinizi düşürürsünüz. Kurulan bu ilişkiler tensel temasa dönüştüğünde ise bu görünmez bağlardan negatif enerji transferi olur. Eğer kendinizi temizlemeyi ve bu enerjilere karşı korunmayı da bilmiyorsanız bu enerjiler gün geçtikçe zamanla yapışık kanca enerjiler oluşturur. Ve bu kancalar yoluyla kişiler birbirlerine enerji transferleri yaparak birbirlerinden enerji çekmeye başlarlar. Cinsel birliktelik yüksek enerji alışverişlerinin yaşandığı bir durumdur. İçinde sevgi duygusu barındırmayan birlikteliklerde yaşanılan cinselliğin içeriğinde bir sürü negatif enerji vardır. Bu durumu frekansı düşük titreşimde olan biriyle paylaştığınızda kendi yaşam enerjinizi düşürürsünüz. Bu tür ilişkilerden geçen kanca enerjilerinin nasıl olduğunu daha önceki videomda anlatmıştım. Kurulan bu ilişkiler tensel temasa dönüştüğünde ise bu görünmez bağlardan negatif enerji transferi olur. Eğer kendinizi temizlemeyi ve bu enerjilere karşı korunmayı da bilmiyorsanız bu enerjiler gün geçtikçe zamanla yapışık kanca enerjiler oluşturur. Ve bu kancalar yoluyla kişiler birbirlerine enerji transferleri yaparak birbirlerinden enerji çekmeye başlarlar. Böyle ilişkilerde kişilerin ya birbirlerinin frekanslarını yükselterek ya da düşürerek transferler olur. Enerji vampirliği yaparak birbirlerinin enerjisinden beslenmeye başlarlar. Karışan enerji alanları kişilerin manyetik rezonansını bozmakla kalmaz, tüm yaşam dengelerini alt üst eder. Genellikle bunu en yoğun yaşayan taraf kadındır. Kadınlar ilişkilerde genellikle almayı bilmeyen, veren, karşıyı enerjisiyle besleyen taraftır. Kadında dişil enerjinin merkezi olan rahim bölgesi bu kanca enerjilerden etkilendiğinde dişil enerjiye ait tüm özellikler kadının kabul görmesi, takdir edilmesi, onaylanması, üretkenliği, çalışkanlığı, değer görmesi, alma enerjileri, şefkat ve naiflik duygularını bozar. Bolluk ve bereket kanallarını tıkar. İş, başarı, kariyer alanında olumsuzluklar yaşamalarına neden olur. Tüm bu iyi enerjileri ve bu özellikleri karşı tarafa geçer.
Benimle birlikte olduktan sonra hayatı düzeldi, kendine güveni geldi. Onu ben adam ettim, yükseldi, sonra da beni terk etti diyen hanımlar. İşte bunun nedeni bu. Erkek kadının enerjisini çeker ve eğer kadın bu ilişkide verici konumdaysa ve almayı da bilmiyorsa karşı tarafı kendi enerjisiyle besleyerek onu güçlendirir. O kişinin ruhsal çıkış yapmasını sağlar, frekansını arttırır. Bir nevi o erkeği kendi enerjisiyle önce temizler, sonra yükseltir. Cinsellik ruhsal olarak enerjisi yüksek basamaklardandır. Derin sevgi bağı kurduğunuz biriyle yaşanılan cinsellikler her iki tarafın yükselmesini sağlarken böyle ilişkilerde çiftler arasında ruhsal bütünlük kuvvetlenir. Hem fiziki hem ruhsal boyutta bilinç sıçraması yaratılır ve kişilerin ruhsal yolculuğu hızlanır. İki kişi arasında yaşanılan cinsellikte bedenlerin manyetik alanları iç içe geçer. Auralar karışır. Auralardaki enerjiler birbirlerine akmaya başlar. Bu yüzden iki insan arasındaki ruhsal uyum ve ruhsal bütünlük önemli ve gereklidir. Eğer aralarında derin sevgi bağı varsa enerji taçlanır. Böyle birlikteliklerde enerji maksimum noktada harekete geçer ve çiftlerin birbirlerine dokunmasına bile gerek kalmadan ruhsal birleşme ve uyum, ahenk başlar. Cinsellikte yaşanan karşılıklı kuvvetli enerji akışlarında partnerlerin kendilerine ait enerji kayıtları aralarındaki akaşık kayıtlar birbirlerine aktarılır. Böylece hem kendinin hem de partnerinin tekamül sürecini hızlandırır. Bu ilişkilerde hayatınıza aldığınız kişinin tekamülüyle de baş etmek durumunda kalırsınız. Yani bir çeşit karmik düğümler zinciri yaratılır. İki kişinin bedeni bir araya geldiğinde tüm enerji merkezleri yani çakralar açılır. Hissedilen enerji akışı tüm bedene yayılır. Tüm beden bu akışı hissetmiyorsa o zaman birlikte olduğunuz insanın aura alanında geçmişten taşıdığı karmik negatif kancalar var demektir. Bu kancalar sizin de auranıza muhtemelen geçecektir. Bu nedenle kiminle birlikte olduğunuza çok dikkat edin. Eğer birlikte ilişkiye girmeyi düşünüyorsanız aranızda mutlaka derin sevgi bağlarının olduğundan emin olun. O kişi kendi özel hayatında çok eşli biri mi? Başkalarından topladığı kancalar var mı?
Çünkü sizinle birlikte olduğu sırada başkalarından aldığı kancaları da size aktaracaktır. Eğer siz de geçmişte çok eşlilik yaşadıysanız, üzerinizde karmik kancaları temizlemezseniz bunu karşı tarafa siz de transfer yaparsınız. Geçmişte yaşadığınız bütün ilişkilerden size geçen cinsel enerjileri serbest bırakmanız ve temizlemeniz gerekiyor. İlişkinize sahip çıktığınızda aslında ruhunuza ve yaşayacaklarınıza da sahip çıkmış olacaksınız. Sürekli geçmişte yaşadığınız ilişkilerden bahsetmek, dillendirmek, düşünmek, eski partnerlerden geçen bu enerjileri güçlendirir. Ve güçlenen enerji sizin alanınızda dönmeye devam eder. Eskiyi eskide bırakın, güncellemeniz yeniyi yaşamınıza almanıza engel demektir. Siz eskideki partnerinizi düşündükçe aranızdan geçen tüm kanca enerjisini de kuvvetlendirmiş olacaksınız. Dolayısıyla geçmişte yaşadığınız cinsel yolla çektiğiniz her türlü karmik enerjiyi de güçlendirmiş, auranızda, eterik bedeninizde aktif etmiş olacaksınız. Bu da sizin yeni bir ilişkiyi deneyimlemenizi, yeniye yer açmanızı engelleyecektir. Eski ilişkilerinizden kalan bu karmik bağlar kesilmedikçe sağlıklı ilişkiler kuramazsınız. Bu bağları kesmek sizi duygusal anlamda çok rahatlatır ve hafifletir. Karşınızdaki kişiye karşı oluşan negatif duyguları ortadan kaldırır. İçinizde sakladığınız, bastırdığınız duyguların ortaya çıkmasını ve temizlenmesini sağlar. Canımızı yakan durum ya da kişilerle görünmez savaşlar yaşamak yerine o durumu ya da o kişiyi özgürleştirerek bırakmak ve bağ kesme, YouTube kanalımda paylaştığım bağ kesme videosunda anlatıyorum. Mutlaka bu çalışmayı uygulayabilirsiniz. Bir kişi ya da bir durum sizi üzdüğünde ona nefret gibi olumsuz duyguları hissettiğinizi fark ettiğiniz her an yapabileceğiniz etkili bir çalışmadır. Bu çalışmayla oluşturduğunuz karmik bağları da temizlemiş olursunuz. Karmik bağ, fiziken ya da ruhen yakın olduğumuz insanlarla aramızda olan ilişki bağı, enerji akışıdır. Karmik bağ kesme bir nevi alakayı kesmek demektir ve o kişiyle olan bağlantıyı kesmektir. Eğer karmik bağlarınızı kesmek istemeyip de kesemediğiniz insanlar varsa onlarla yaşayacaklarınız henüz bitmemiş demektir.
Günümüzde insanların çok eşli yaşantıları aslında karanlığa hizmet eden enerjilerin tuzaklarıdır. Bu şekilde yaşayan insanlar çok hızlı ruhsal çöküşe geçerler. Ruhlarındaki yorgunluk ve tükenmişlik, bıkkınlık, depresyon hali, sağlıksız ilişkileri yaşamalarına neden olur. Ve karanlığa, negatif kutba yaklaşmaları bu yüzden daha hızlıdır. Bu tuzağa düşmeyin. Eğer cinsellikte sevgi bağınız yoksa bu ilişkiyi yaşamayın. Hayatınıza kendiniz gibi birini çekmek istiyorsanız buna niyet edin. Ne istiyorsanız bu özelliğin sizde olmasına dikkat edin. Çünkü sizde olanı kendinize çekersiniz. Çekim yasası ne istersen hayatına onu çekersin demez. Sen neysen onu hayatına çekersin der. Önce kendinizi iyileştirin. Çünkü sizde olan size gelecektir. Niyet ederken ruhumu ve bedenimi onurlandıran, beni dengeleyen, sevgi, ışık dolu bir birlikteliği seçiyorum ve kabul ediyorum demelisiniz. Bunun için size en doğru niyet cümlelerini şimdi öğretmek istiyorum. Bunları lütfen kaydedin. Kendi değerimin ve kendi gücümün farkındayım ve kendimi seviyorum. Benim değerimin farkında olan, benim de onun farkında olduğum, bende var olan tüm pozitif duygu ve düşüncelerime eş olan aynı titreşimdeki bir ilişkiyi yaşamaya niyet ediyorum. Karşılıklı öğrenip, öğreterek bende olanın karşılığını almaya, tamamlanmaya, bunu sağlayan hayat arkadaşımı hayatıma sevgiyle davet ediyorum. Kabul ediyorum. Biliyorum ki ben ne yansıtırsam ya da hayatımda öğrenmem gereken ne varsa onu seçer ve onu yaşarım. Hayatıma giren her insan doğru insandır. Daima ne istediğimi bilerek teslim ve akıştayım. İyiliği ve mutluluğu ben hak ediyorum. Hayatın güzelliklerini yaşamayı ben hak ediyorum. Ve tam olmayı, tamamlanmayı seçiyorum. En yüksek hayrıma gelişip ve gerçekleşmesine niyet ediyorum. Ve öyle de oldu. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık, ruhlarınıza huzur olsun. Sevgiyle ve huzurla kalın.